Hüseyin Özkök bizimle birlikte, ona da merhaba diyelim. Hoş geldin Hüseyin abi.
Merhaba sevgili Koray, iyi günler diliyorum, iyi yayınlar.
Dortmund'la karşı karşıya gelecek Leverkusen. E, o maç öncesi basın toplantısında e, resmi olarak bu ayrılık açıklandı artık. Xabi Alonso dönemi başarılarla birlikte sona ermiş oldu.
Evet.
Sen nasıl değerlendiriyorsun? E, takip edebildin mi sen basın toplantısını?
Valla tabii tabii ben zaten bekliyordum. Basın toplantısı saat üçte başladı. Ee, <laughs> açık önümde bekliyordum. Ee, yayın başlar başlamaz da e, kendisini dinlemeye başladım. Ve zaten hemen kısa yoldan e, ayrılacağını Bayer Leverkusen'dan sezon sonunda söyledi Xabialonso. E, ve oyunculara bunu bildirdiğini bugün ve Simon Rolfes'le, yani takımın e, sportif direktörü Simon Rolfes'le görüştüklerini, onun kendisine şimdiden bunu açıklamasının daha iyi olacağını ve açıklık getirmesi gerektiğini söylediğini söyledi. O da bunu kabul ettiğini ve e, herkese duyurduğunu e, açıkladı. Ancak e, gazeteciler soru sormaya başladıktan sonra tabii ki e, ayrılacaksınız ama gelecekte ne yapacaksınız diye sorduklarında ise gelecekle ilgili şu an konuşmak istemiyorum. Bunu daha sonra sezon bittikten sonra e, duyuracağım dedi. E, teşekkür etti Bayer Leverkusen camiasına. İki buçuk harika yıl geçirdim dedi. Çok büyük başarılar elde ettik dedi. E, ve gerçekten de öyle, kabul etmek lazım. E, ilk teknik direktörlük deneyimini Bayer Leverkusen'da yaşadı ve çok büyük başarılar elde etti. Sezonun yarısında gelmişti. E, sezonun yarısında geldikten sonra e, takımın takımı ligin ilk altı içinde bitirmesini sağladı. Küme düşme mücadelesi veriyordu o sıralarda Leverkusen. Ertesi sezon şampiyon oldu. E, Almanya Kupası'nı aldı. İşte Avrupa Ligi'nde e, final oynadı. E, ve tamamen e, çok başarılı geçecek bir sezonlara imza attı e, sevgili Koray, e, Xabialonso. Ama artık e, Real Madrid'de de Ancelotti'nin görevden ayrılacak olması nedeniyle e, kendisi de zaten Real Madrid'in eski oyuncusu, e, Real Madrid'in ilgisini çekti bu başarılarıyla ve şimdi e, oraya gitmek üzere Bayer Leverkusen'dan büyük ihtimalle Lever, e, Real Madrid yolunu tutacak gibi gözüküyor. E, kendisine ne diyelim, başarılar dilerim bundan sonraki kariyerde.
Evet. Şimdi
İlgiyle takip etmeye devam edeceğiz e, Xabi Alonso'yu.
e, Şimdi Bundesliga'yı zaten yakından takip ediyorsun Hüseyin Özkök. Aynı zamanda Bayern Münih e, üyesisin, kongre üyesisin. Değil mi? Yanlış söylemiyorum.
Evet. Evet, doğru söylüyorsun. <laughs>
Şimdi Bayer Leverkusen'a dair tabii ki e, bizim merak ettiğimiz nokta Xabialonso Real Madrid'e giderse Arda'nın geleceğini nasıl etkiler? Biraz onu konuşmaya başlamıştık. E, şöyle bir sorum olacak sana. Bir gençlerle iyi e, anlaştığını biliyoruz. Yani Florian Wirtz örneği var.
Çok kısa e, söyleyecek olursak.
Evet.
Genç bir futbolcu, çok yetenekli bir futbolcu. Xabialonso Real Madrid'e giderse Ardagüler onun yeni Florian Wirtz'i olur mu? Yoksa oyuncunun adı zaten Manchester City Real Madrid'de anılıyordu. Ee, oraya giderken yanında onu da götürür mü sence? Arda'nın geleceğini nasıl etkiler bu süreç? Ki olası böyle bir transferde Arda'nın işi daha da zor hale gelir.
Şimdi Xabialonso e, Real Madrid'e giderse ki gideceği artık kesin gibi gözüküyor. Herkes bunu söylüyor. E, ilk gittiğinde tabii ki hemen e, hemen ben şu futbolcuyu göndereceğim diye bir e, şeye girmez diye düşünüyorum. E, Florian Wirtz'le Arda'yı pozisyon olarak tabii ki karşılaştırmayız ama sen herhalde genç futbolcu bazında karşılaştırıyorsun değil mi? Hani
Tabii yani yine aynı hem on numara bölgesinde de kenarda da oynatabiliyor.
evet.
Benzer yerlerde yine oynayabilir açısından söylüyorum.
Şimdi Arda'nın ne kadar iyi bir futbolcu olduğunu bütün dünya Real Madrid'deki bu geçirdiği iki sezonda çok net şekilde gördü. Çok büyük gelecek vadeden bir oyuncu olduğunu ispatladı. Hele şu, şu son maçta e, yaptıkları zaten e, bütün dünyada e, televizyonlarda gösterildi. Xabi Alonso'nun da kesinlikle dikkatini çekmiştir. Şimdi oraya gider gitmez hadi Arda sen e, o kadar iyi değilsin benim için diyeceğini tahmin etmiyorum. Mutlaka oradaki her oyuncuyu e, bir antrenman yaptıktan sonra, e, beraber çalıştıktan sonra transfer dönemi boyunca gözleyip e, kararını verecektir. Ama ben Arda'yı göndereceğini e, kişisel olarak tahmin etmiyorum e, sevgili Koray. E, Arda kalacaktır Real Madrid'de. Hani bilmiyorum, belki biraz daha gelişsin diye kiraya verme durumu olabilir mi ama kesinlikle Real Madrid'in Arda'yı satacağını düşünmüyorum. Yani giderse bile en kötü kiralık olarak gider diye düşünüyorum.
E, Florian Wirtz'in durağı neresi olur sence? Real Madrid olur mu?
Florian Wirtz büyük ihtimalle Bayern Münih'e gidecek.
Bayern Münih'e diyorsun.
Öyle gözüküyor, evet.
Evet.
Kendisi de zaten Bayern Münih'e gitmek istediğini söylüyor. E, ailesi de onu istiyormuş. Yani Münih'e gitmek istiyorlarmış. Dolayısıyla Florian Wirtz e, Bayer Leverkusen'a ayrılıp Bayern Münih'e gidecek gibi duruyor şu anda. En büyük ihtimal o gözüküyor Alman basınında yer alan haberlere göre.
Evet, konfor alanımdan çıkmak istemiyorum demişti geçtiğimiz günlerde. O yüzden Bundesliga'yı işaret ediyorsun sen de.
Evet, evet.
E, Leverkusen'daki gibi üçlüye dönüş olur mu peki? Tahminin nedir Real Madrid açısından?
Vallahi e, onu bilemiyorum. Bize eldeki oyuncularla da biraz ilintili değil mi bu sevgili Koray? Bilemiyorum <laughs> nasıl, nasıl yapacak.
Doğru.
<laughs> Yani e, Real Madrid'deki oyuncu yapısı üçlü savunmaya e, uygunsa mutlaka e, yapar. Çalışmaya başlasın. Sezon başladıktan sonra göreceğiz.
Evet.
Ve Kulüpler Dünya Kupası'nda olup olmayacağı tabii burada bir soru işareti olacak. E, Xabialonso eğer Real Madrid'e giderse Kulüpler Dünya Kupası da sezonun hemen akabinde başlayacağı için Haziran ayında bakalım orada Ancelotti mi takımın başında olacak yoksa Xabialonso hemen takımın başına mı geçecek? Çünkü e, çok kısa bir süre var Kulüpler Dünya Kupası için. E, ligler bittikten sonra onu da hep beraber göreceğiz. O esas soru işareti şu anda o.
Evet.
Teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere Hüseyin Özkök.
Ben teşekkür ediyorum. Size de kolay gelsin. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Son dakika gelişmesi olarak paylaştık. A Spor tabii ki sadece yerel değil, ulusal çapta da tüm gelişmeleri an ve ana ekrana getiriyoruz. Ee, önemli bir haberdi. Borussia Dortmund maçı öncesi düzenlenen basın toplantısında Bayer Leverkusen Kulübü Teknik Direktör Xabialonso ile birlikte artık ayrılığın gerçekleşeceğini söyledi. Şimdi gözler artık Real Madrid cephesinde olacak. Geleceğine dair konuşmak istemediğini belirtti yine aynı basın toplantısında Xabialonso ama adım adım Real Madrid'e doğru, eski kulübüne doğru gidiyor. Xabialonso, bundan sonrasını hep birlikte takip edeceğiz. Yine Süper Lig'e dönelim. Bu konuyla ilgili eklemek istediğiniz bir şey yoksa.
Ya biz Arda'yı çok seviyoruz. O bizim gururumuz ama Arda'dan böyle üst düzey korakor mücadele edecek bir e, oyun karakteri beklemek hayalcilik olur. Olmaz. Arda yumuşak, klas, yani şık goller atan, şık ara pasları atan, oyuna kimlik kazandıran bir oyuncudur. Arda'dan e, Hakan Çalhanoğlu da olmaz. O ceza sahasına yakın o çevrede icraat yapacak.
Ben son Inter Barcelona maçında mesela tekrar keşke şu Barcelona'da olsaydı. Tabii Arda'nın e, karar verdiği dönem Barcelona çok dipti. E, şimdi Hans Flick'le işte geçen sezon zaten bir toparlama sürecine girdiler. O bütün genç oyuncular gayet böyle o pas futbolunu müthiş oynuyorlar. Mesela Arda şu Barcelona'da çok daha efektif olurduk oraya ama tabii bir gerçek var. Real Madrid dünyanın en büyük kulübü yani Real Madrid'den teklif gelince de hayır diyemezsiniz. Yani Arda şu an Real Madrid'de olduğu için ben olumsuz konuşuyorum. Yoksa Real Madrid dışında her takımda çok rahat olur ki milli takımda da e, Zafer Hocam Hakan Çalhanoğlu'nun cezalı olduğu bir turnuvadaki e, Avrupa Şampiyonası'nda gayet iyi oynamıştı. Biraz orada Hakan'la birlikte rol çatışması da oluyor. E, aralı, yani normal. İkisi de sonuçta lider oyuncu. Daha ofansif meziyetleri. Hakan biraz daha son dönemler defansif role evrildi ama bakalım Arda için hayırlısı. Yeni hoca olması önemli. Ancelotti olsaydı bilmiyorum. Hani e, belki daha ayrılık kaçınılmaz olurdu Arda için. Çünkü Ancelotti'nin çok ana planlarında olmadığını görüyoruz iki sezondur.
Şimdi bu hafta tabii El Clasico var. Orada göreceğiz on birde başlayacak mı? Ama şeyi duydum ben.
O, oynatacağım dedi, oynatabilirim dedi.
Ama son tabii
Ee, geçen yayında söyledim bunu. Ee, bir yerden bir şekilde duydum.
Rodrigo da olabilir.
Ee, Arda Ancelotti ile çalışmaktan mutluymuş. Yani beklenenin aksine öğrendik bir bilgi olarak paylaşın. Belki o da yeni hocadan ziyade tanıdığı, bildiği isimle devam etmeyi de tercih edebilirdi. E, hayırlısı neyse olsun.
Bir de oynadığı oyunculara baktığın zaman takım arkadaşlarına ya insan şevklenir, zevklenir.
Hocam bir numara zaten. Başka hedef var mı?
Ya icraat yapar yani. O kadroda olması bile
Yok, daha iyisi yok ama şey görüntüsü hoş değil tabii. Pozisyon atmadı pası Mbappe'ye mesela, onlar önemli.
Mbappe bir jest mimik yaptı. Onların idmanlarda da yansıması olur. Yani Anelka belgeselinden biliyoruz. O oyuncular arası ego çatışması Anelka'ydı işte. O dönemki Real Madrid'in yıldızları çok kabullenmemişti. Arda'nın ne olursa olsun hani o grupla arasını iyi tutması gerek.
O grupta da işte herkes kendi çalıyor, kendi oynuyor biraz.
Ya Arda, Arda'yı ben e,
Vinicius da yani orada Vinicius ayrı bir gezegen gibi takılıyor. Mbappe ayrı.
Tabii.
Ee, ekipte de bir Arda'ya da çok es geçtikleri oluyor.
Ama em, e,
Maçlarda dikkat ediyorum.
tabii am,
Arda'yı da bayağı boş pozisyonlarda es geçiyorlar.
şöyle bir şey var tabii. Mbappe oldu. İlk iki üç ayı sıkıntılıydı. Şimdi gayet alıştı.
hem genç olup hem lider karakterli olmak.